Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün Hyundai Ekskavatör Cummins motor beynini Nitro Mekatronik'in üretmiş olduğu ECU test cihazı sayesinde masa üzerinde testini gerçekleştiriyoruz. Şemasını ve bütün bağlantı fotoğrafları kendi içerisinde mevcut. Cummins'i seçtim. Buradan motor beynini seçiyorum. Connect'ip ilerliyorum ve bağlanıyorum. Şu şekilde gösterelim. Önce elektriği verdim. Kontağı açtım ve motoru çalıştırmış oldum. Bilgisayar ekranında da enjektörlerinin altı enjektöründe püskürttüğünü görebiliyoruz ve aynı zamanda ECU testin üstünde de altı enjektöründe ateşlediğini, çalıştığını görüntüleyebiliyoruz. Bunun üzerinden RPM'ini arttırarak devreni yükseltebiliyoruz. Evet, görüntülendiği gibi. Aynı zamanda bilgisayarın üzerinden de RPM'ini arttırabiliyoruz. Ve beyne bağlanmış olan basınç sensörlerini, sıcaklık sensörlerini, pozisyon sensörlerinin hepsini buradan kontrolünü sağlayabiliyoruz. Voltajları düşürerek, kısarak, voltajlarında girişine çıkışına herhangi bir sıkıntı var mı yok mu? Bunların hepsini görüntüleyebiliyoruz. Sıcaklık sensörleri için de geçerli. Mesela bakın, motor soğutma suyu sıcaklık sensörü, bütün değerleriyle oynayabiliyoruz, değiştirebiliyoruz. İçerisinde şemaları mevcut. Bu şekilde de bağlantı şemalarını, burada görünen bağlantı şemalarını ECU testin içerisinde görüntüleyebilip yapabiliyoruz. Onun dışında bağlantı resmi. Aynı zamanda elektronik diyagramın da, motor beyninin içinin elektronik diyagramını da ECU testin içerisinde görüntüleyebiliyoruz. Yani kısaca ve net olarak motor beyinlerini, kontrol ünitelerini ECU test sayesinde masa üzerinde testini gerçekleştirebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.